Alıyor. Aferin, hadi alıyorsun. Sen geçici olarak oraya bakıyorsun. Bir görevi olursa. Evet. Evet, şimdi imza atacak. Kağıt çek önüne, biraz çek, şöyle çevir. Şöyle çevir. Şuna, şuraya, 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 evet.
O yüzden burada görünmez ama.
Evet, oraya bakalım ne yazacak. Çocuklar. Evet. Bir Tuğra, Şemzar kaldı. Evet. Bağırarak çağırıp söyleyebilirsin. Tamam mı? Evet.
Şerikan.
Göster. Göster.
Konuşma. Arkana da dönme.
Annen yanına gitmek yok. Gözlemle. Evet. Çevir kızım kalemi. Yolunu göster. Elisa evet şurası. Alkışlıyoruz arkadaşlarını tekrar. Al zarfı. Konuşma. Bir tane koyacaksın Ateş, tamam mı oğlum? Önce bir bak. Rastgele birine vermiyorsunuz değil mi çocuk? Sessiz ol. Evet, alkışlayın. Ne yazacaksın? Anne mi yazacaksın? Evet, yazabilirsin.
Hadi
Tamam.
Evet.
Yürü. Tamam.
Evet. Neresi?
Hayırlı olsun.
Evet.
Kalp koymadım.
Evet, git oy kullan. Asya da aday.
Bizim birisine ver.
Acele etme, evet.
Kesin kuşlardan birisi.
Aferin, gel. Gel imza at, imza at. Bak gidiyor, imza at. İmza at, gitmesin, izin verme, hemen çağır.
Çık.
Bak az kaldı, seçim bitmek üzere. Oynama, oynama. Oynama onu.
Evet. Gösterelim yerini. Evet, buraya. Zaten yeri var diyoruz. Evet. Alkışladık mı arkadaşımız? Alkışlamışsınız. Şimdi sıra sen biliyorsun. Kızım al zarf, zarf al. Evet. Alkışlıyoruz.
Kesin kim olacak size söyleyeyim mi?
Sen misin? Kim o konuşan? Kim olacak söyleyen bilen kim o? Ama ben konuştum olmadı. Evet tamam. Şimdi sıra kimde? Elif. Seninle de konuşacağız elbette. Söyle. Tamam. Elisa tamam. Elisa anladım da ben seninle konuşuyorum şu anda benim çok iyisin. Tabii. Al. Zarf versene arkadaşına. Hadi. Şimdi sen ne yapacaksın? Bir bak orada resimlere, fotoğraflara. Sana ne? Sen ne diyorsun?
Hayırlı olsun.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Evet. Evet arkadaşınızı. Son iki kişi kaldı. Evet. Nefin geliyor şimdi. Nefin. Al zarf ver kızım. Yanlışlıkla iki tane nereden kızım? Doğru. Evet. Nefin oy kullan. Zarftan sonra sen çağıracaksın. Sen çağır Hatice.
Hayırlı olsun.
Evet. Nefin kendisini de oraya, hayır oraya değil. Karşısına buraya. Heh. Şimdi evet Özüm son kişiyi çağıracak. Bağır, çağır bakalım. Hatice, bağır. Hatice. Hatice'yi çağırıyor evet. Evet. Hatice de adaylardan bir tanesi. Alkışlayın tabii, niye alkışlamıyorsun?
Peki. Alkışlıyoruz evet arkadaşlarımıza. Bir dakika. Kişi kullanmış. Bakalım kaç zarf çıkacak. Tamam mı? Evet. Kaç kişi oy kullanmış? Şimdi evet. Özüm. Özüm sayar mısın şimdi listede kaç kişi var? Kaç kişi oy kullanmış? İmzaları sayıyorsun, tamam mı? Sadece imzaları sayıyorsun. Evet. Tekrar sayıyor. Kaç kişi söyle buyur arkadaşlarına. Bir daha söyle. 23 kişi oy kullanmış, imza atmış değil mi? Bakalım buradan da 23 tane zarf çıkacak mı? Şimdi biraz sonra zarfları sayalım. Tamam mı? Peki evet. Zarfları şimdi sandığı açalım. Açıyorum ben. Ver o zarfları. Artan zarfları bir kenara koyuyorum. Bak artan zarflar bunlar. Bir kenara koyuyorum şuraya. Ya da masanın altına koy. Tamam mı? Karıştırma onları. Şimdi sandığı açıyoruz. Hadi alkışlarla hayırlı olsun diyelim. Şimdi çıkarıyorsun. Böyle dökelim mi bunu? Dökelim. Şöyle. Bakın. Tamam. Şimdi birer birer sayıyorsun. Siz de dikkat edin. Birer tane ver say. Sayıyorum değil mi? Saymayı biliyorum. Bir, üzerine koy. İki, say, say. Üç, yüksek sesle herkes görüyor bak.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Özür. Buraya bak. Hadi bekle. Bir, evet. Görerek. Evet, imza sayısıyla zarf sayısı eşit. Demek ki doğru kullanmış. Herkes zarfını atmış.
Şimdi içindeki
Şimdi içindekini tek tek açacağız. Gruplayacağız, tamam mı? Bir tane aç, sen de yardım et. Bir tane aç, bakalım kim çıkacak. Dur, sırayla. Birer birer, birer birer. Gözüküyor. İkinciyi aç, ikinci zarfı. Bir daha mı Görkem çıktı? Ha pardon, oradan aldım. Tamam dur. Tamam doğru. Bak şimdi buraya Görkem'inkini kalem nerede? Adaylardan biri. Bak başlangıçtaki saymıyoruz. Bağırma lütfen. Evet. Şimdi bir dakika.
İki tane. Aday.
Kimi açtı? Kimmiş o? Göster.
İkimizin de bir oyu var.
Olmaz, göster arkadaşlar. Evet. Bekle. Hatice burada, evet. Ver Hatice'ninkini, evet.
Üçüncü.
Evet.
6, 7, 7.
Evet, şunu aç. Evet, zarfları sen. Çocuklar lütfen dinler misiniz? Gürültü yapmayın. Aç, kimmiş o? Nefin mi o? Nefin, evet Nefin.
Araba.
Evet. Ver.
Nefis Kara. Nefis Kara.
Evet, dinle.
Kara, kara, kara.
Bak bu çerçeve içerisinde korkma.
Kara.
Bir Miray. Gördün mü? Miray nerede? Miray'ın resmi. Evet, Miray burada. Miray.
Göktürk.
Lütfen. Arabaya tabii şuradan da devam edeceğiz. Şuradan nerede? Şunlar Almina, Almina su. Şuraya. Almina'yı şuraya yapıştırıyorum. Oraya da çerçeve içerisine alacağım. Evet. Bekle, açma. Bekle, oldu mu? Kızım.
Bir aynı.
Almina'yı alacağım senden. Ver onu bana.
Aynı çıktı sadece.
Görkem. Rica ediyorum Görkem.
Ben de resim.
Şimdi bir değerlendirelim bakalım. Görkem'in kaç oyu var? Bir. Peki Göktuğ'un? Bir. Hatice'nin? Hocam çok özür dilerim. Biraz sonra olur mu? Bir. Nefi'nin? Bir. Kimdi bu? Miray'dı. Miray'ın ismini yazmadık. Aceleye geldi o. Ve kimin? Evet. Aynına suyunda bir oyu var. Şu anda eşitlik, eşit gibi, eşit zaten değil mi? Şimdi çekiyor. Buraya bak. Derin. Evet. Derine çiziyoruz şimdi şuraya. Derin bir dakika. Ver onu. Nerede yapıştırdı ya? Nerede?
Arkamızda.
Önünde var. Hayır, bir dakika. Burada var da ikincisi vardı. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Şimdi şeyini yapıştıracağım. Evet. Aç şimdi bir tane daha. Bak görüyor musun? Oraya açıyor. Görüyor. Takip edin. Hile yapılıyor mu? Asya. Asya'nın, evet. Asya'nınkine bakıyorum. Asya hemen şuraya. Kızım bekle. Ver.
Asya. Asya değil. Asya değil, Asya.
Evet. Asya. Arkadaşım bugün görmeyebilir. Evet, şimdi aç. Aç kızım. Aferin Elif. Berkay. Evet. Bakalım Berkay ismi var mı burada? Berkay.
En küçük fotoğraf benim. En bebek fotoğraf benim ya.
Berkay, evet. Ver, ver şimdi. Devam et, aç. Elisa, evet Elisa.
Biraz da güzel. Ben öyle düşünüyorum ya.
Görkem, Görkem var değil mi burada? Evet. Evet, şu anda Görkem bir oyla öne geçti.
Tek oyun, tek oyun kaldı.
Kimse kimseye... Asel nerede Asel? Burada var mı Asel? Yok değil mi? Şimdi başarını kutlayacağız, ayrı mesele o ya olursa. Evet, başka. Evet, kimmiş o? Asya, Asya burada vardı. Nerede Asya? Evet. Asya. Asya, evet. Şimdi oyları bir kontrol edelim. Şimdi Görkem'in 2 oyu var. Asya'nın da 2 oyu var. Diğerlerinin birer oyu var. Evet, zarflar yavaş yavaş azalıyor. Hadi. Almina, evet, bakıyoruz. Evet. Evet, bunu kim yorumlayacak? Bunu kim yorumlayacak? Bir dakika, sizler adaysa Ahmet yorumlasın. Sizler yorumlamayın. Ahmet gel. Hadi. En çok oy alanları bir say bakalım.
Görkem'in 3 tane oyu var. Göktuğ'un 2 tane oyu var. Miray'ın 2 tane oyu var. Asel'in 2 tane oyu var.
Derin. Derin var orada.
Derin'in 2 oyu var. Almina'nın 3 oyu var.
Asya'yı saydın mı? Asya'nın.
Asya'nın 2 oyu var.
Böylece şu anda en çok oy alan iki kişi kimler?
Almina ve Görkem'le Almina Su.
Söyle. Görkem'le Almina Su şu anda lider götürüyor. Az kaldı. Zarf sayısı az kaldı. Kritik sonuçlar, evet. Bakıyoruz. Çelikan nerede Çelikan? Yok mu hiç? Çelikan'ı şuraya asıyoruz. Çelikan. Devam ediyoruz. Son iki zarf. Ahmet Alperen. O da ilk kez değil mi? Ahmet ilk kez. Evet, Ahmet Alperen ve son zarf. Berkay. Berkay'ın yeri nerede burada? Evet. Evet. Evet, şimdi değerlendireceğiz. Evet, şimdi en çok oy alanı bakalım. Değerlendireceğiz şimdi. Evet.
Berkay'ın 2 oyu var.
Evet, çığlık atma. Şimdi bu tabloyu dinle, sen de değerlendirebilirsin. Evet, şimdi değerlendir tabloyu. Siz o diyeceksin ki arkadaşlar 3 tane oy Görkem'in, tam isimlerini biliyor musun?
Asya'nın iki oyu var. Değil mi? Baştakileri saymıyoruz. İki oyu var. Böylece şu anda diğerleri ise birer tane oyu var. O şekilde özetler misin? Hadi kendi cümlelerinde. Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar Görkem'in 3 oyu var. Asya'nın 2, diğerleri.
Evet.